Merhaba, ben Hülya.
Ben Barış.
Ben Reyhan. TVHBR stüdyolarına hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olup kanalımıza destek verebilirsiniz.
Video haberimizi beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. TVHBR sadece YouTube'da.
Evet. Maşallah. Hasret kalmışız bunlara ya. He. Evet. Maşallah. Hasret kalmışız bugünlere. Bir taraftan Orhan Baba, bir taraftan marşlarımız gayet iyi. Maşallah, maşallah. Yüreğinize sağlık. Dilinize sağlık. Evet, buradan da Orhan Baba'ya sağlık. Hanımefendisine sağlık. Evet, şimdi ana kademeyi de şöyle ayakta görelim.
Bu arada tabii bu vesileyle Müslüm Baba'ya da bir selam göndermemizde fayda var. Şu anda İbrahim Bey'in yanında Mevlüt Bey'i görüyorum. Bir diğer tarafta Mehmet Bey'i görüyorum. Mustafa Bey'i görüyorum. Ekran o tarafa doğru kayabiliyor mu? Mustafa Bey'in soluna doğru. O zaman bu tarafa geliyorum. Zannediyorum kadın kolları başkanımız. Erkan Bey'i görüyorum. Fatma Hanım'ı görüyorum. Şöyle biraz daha Erkan Bey'in diğer tarafına doğru. Mustafa Bey, Merve'yi görüyorum galiba. Erkan Bey'i görüyorum. Sena'yı görüyorum. Tuğba Hanım'ı görüyorum. Yusuf Bey'i görüyorum. Yusuf Bey'in yanında kim ya? Yusuf'un yanında.
Sayın Cumhurbaşkanım.
Tuğba Hanım'ı anons ettim. Evet, şöyle ana kademeyi ayakta görelim. Evet. İbrahim Bey buyur.
Sayın Cumhurbaşkanım, Antalya Teşkilatımız 19 ilçe 914 mahalle teşkilatıyla 2023'e hazırdır. Saygılarımla arz ediyorum.
Evet, çok çok teşekkür ediyorum. Ve başarılı bir kongre Antalya'da aynen Adana gibi maşallah gerçekleştiriyoruz. Şimdi de Kadın Kolları Başkanımız Ayşe Keyik Yılmaz. Buyurun. Ve kadın kollarımızı da şöyle ayakta görelim. İşaret buyursunlar. Tüm kadın kollarımız.
Sayın Cumhurbaşkanım, sağlığınıza duacıyız.
Çok teşekkür ediyorum.
Antalya'nın ak kadınları, yörük kadınları olarak ardınızdan yürümeye her daim hazırız. 2023 için hazırız Sayın Cumhurbaşkanım.
Çok teşekkür ediyorum. Zaten bu kongredeki, bu salondaki evvelallah coşku 2023'ün şu anda bize habercisi.
Şimdi de Antalya Gençlik Kolları Başkanımız Ali Bayram Doğan. İşaret buyursunlar bakalım.
Sayın Cumhurbaşkanım,
Bir dakika. Ali bir dakika. Tüm gençleri şöyle ayakta görelim. Rabia. Gençler. Gençler. Maşallah. Maşallah. Gençler. Bu Rabia'da ne var? Tek millet.
tek millet,
Tek bayrak.
tek bayrak,
Tek vatan. Tek vatan.
tek vatan,
Tek devlet.
tek devlet.
Şimdi başkan sende söz.
Evet Sayın Cumhurbaşkanım, siz bu ülke için çok büyük işler yaptınız. Bunu anlatmaya gerek yok. Ama Sayın Cumhurbaşkanım, siz bize, gençlerinize dik durmayı öğrettiniz. Siz bize mazlumun yanında olmayı öğrettiniz. Sayın Cumhurbaşkanım, biz size söz veriyoruz. Biz yaşlanana dek, ölünceye dek sizinle ve sizin fikirlerinizle bu yolda yürümeye devam edeceğiz efendim. Sizlere saygılarımızı arz ediyoruz. Sağ olun efendim.
Ali tebrik ediyorum.